Çok köklü bir işletmeye konuk oluyoruz değerli seyircilerimiz ve çok özel hizmetlerini birlikte izliyoruz.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Balıkesir merkezden sesleniyoruz sizlere. Önbaşaran Otogaz'dayız. Yanımızda da firma sahibi Sayın Bahadır Önbaşaran var. Merhaba efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Öncelikle Önbaşaran'ı tanımak istiyoruz. Sonrasında otogaz sistemi.
Evet, Önbaşaran Otogaz babamız tarafından kurulmuş bir firmadır. 1950 yılından bu yana kendisi motor ustasıdır. Balıkesir sanayisinde çeşitli çok sayıda motor ustası yetiştirmiştir. 2010 yılı Nisan ayından sonra bu tecrübesini, 50 yıllık tecrübesini otogaz firmasına aktarmayı düşünmüştür. Biz de onun destekçileri olarak bu yolda ona destek sağlıyoruz. Kendim makine mühendisiyim. Dediğim gibi 2 yıl geçkin bir süredir tüm araçlara, mümkün olan tüm araçlara LPG dönüşümü yapıyoruz. Bu konuda Balıkesir halkına hizmet vermeye çalışıyoruz.
Harika. Biraz fiziki yapınızdan bahsedelim. Sonrasında dediğim gibi otogaz sistemleri ve otogaz bizler için ne kadar önemli ve ne şekilde uygulanıyor, sonrasında neler oluyor, bütün bunları konuşacağız. Şu an itibariyle kaç metrekarelik bir alanda, kaç kişilik bir personelle bu hizmeti gerçekleştirmektesiniz?
Şu an itibariyle 200 metrekare kapalı, 150 metrekare açık, toplam 350 metrekarelik bir iş yerimiz var. İdari alanlar dahil. Firmada firma sahibi, onun altında makine mühendisi, onun altında 4 tane teknik personel, toplamda 6 kişiyle hizmet veriyoruz. Teknik personelimizin en alt kademede olanı dahi Endüstri Meslek Lisesi motor bölümü mezunudur. Kişilerin yetkinliğine ve yetkisine özel önem gösteriyoruz. Çünkü diyoruz ki bizim müşterilerimiz kaliteyi hak eder. Genel hatlarıyla bu şekilde fiziksel yapımız.
Sizden şu konu hakkında da biraz bilgi edinmek istiyoruz. Özellikle otogaz sistemlerinde ön planda olan markalar ve sizin şu an itibariyle çalışmış olduğunuz markalar nelerdir?
Genelde otogaz piyasasında hakim olan cihazlar İtalyan cihazlar. Zavoli gibi, Lovato gibi cihazlar genelde piyasaya hakim. Şu anda bizim de bayiliğini yapmış olduğumuz, hizmet olarak müşteriye götürdüğümüz cihazlar. Bunun haricinde Polonya malı ve tabii ki yerli cihazlar var. Ama buradaki esas hakimiyet İtalyan cihazlarda. Fakat burada bir parantez açmak istiyorum. Burada cihaz kadar montaj kalitesi, yapılan işçiliğin kalitesi de çok önemli. %50 kit, %50 işçilik de diyebiliriz. Burada kullanıcılar, bizi izleyenler Kit kadar kitin yapıldığı, dönüşümün yapıldığı yetkili servisin yetkinliğine ve tecrübesini de göz önünde bulundurması gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, kesinlikle öyle. Aynı zamanda bir ayrıcalığınızı da ortaya koydunuz ve bu sektördeki bir ayrıcalığı da ortaya koydunuz. Öyleyse sadece markalar önemli değil, servislerin yetki belgeleri de çok önemli ve teknolojiyi takip ederken aynı zamanda ürünlerle birlikte bu ürünlerin montajını ve servisini, bakımını da birebir öğrenerek, eğitilerek uygulamaları gerekmekte. Doğru mudur?
Kesinlikle doğrudur. Kesinlikle.
Peki, çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkürler. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Balıkesir Merkez'den seslendik sizlere Önbaşaran Otogaz'dan. Ünlü markaların bayiliklerini bünyesinde bulunduran ve yetkili servis belgesiyle son yılların en revaçta olan sektörünü ayakta tutan, Balıkesir'de ayakta tutan bir firma. Söz şimdi merkez stüdyolarımızda.